Ben Sakarya Ferizli Kapalı Cezaevinden Gülten Sayın, Yusuf Kerim'in annesiyim. yirmi bir Aralık iki bin yirmi ikide oğlum Yusuf'un korkup hastalığının seyrinin daha da ağırlaşmaması için kendim kolluk kuvvetlerine teslim oldum. Oğlum Yusuf Kerim altı yaşında. dördüncü evre Ewing sarkom kemik kanseri olup İstanbul Tıp Fakültesi'nde yaklaşık üç aydır tedavi görüyor. Oğlumu düşünmeden geçirdiğim bir saniye yok. İyileşme ihtimalinin düşük olduğundan bahsediliyor. Fakat tedavide yüksek moralin etkisi bilinir. Oğlum hastane odasında uyumadan önce dakikalarca ağlayıp yorgun düşüyor. Ve beni yanında istiyor. Uyanınca annesini görmek istiyor. Benim yüreğim de oğlumun hastane odasında atıyor. Oğlumun yaşamasını istiyorum. Tedavi sürecinde yanında olmak, ona destek olmak istiyorum. Benimle birlikte masum oğlum da cezalandırılıyor. Ağır kanser tedavisinin yanında anne hasreti de çekiyor. Kimsenin duygularını sömürecek türden biri değilim. Ancak çok çaresiz hissediyorum. on altı Ekim iki bin yirmi ikide oğlumun hasta olduğunu öğrendik. Hastalık sinsi bir şekilde ilerlemiş. Öğrendiğimizde dördüncü evre olduğunu söylediler. İfade etmek isterim ki herhangi bir terör örgütüyle yan yana durmam mümkün değildir. Ancak bu damgayla masum olmama rağmen cezalandırıldım. Oğlum Yusuf Kerim iyileşinceye kadar infazın ertelenmesini talep ediyorum. Oğlum Yusuf Kerim temiz ve masum. Onun şimdi en çok annesine ihtiyacı var. Ve ben de ona muhtacım. Sayın devlet büyüklerimiz, saygıdeğer milletvekillerimiz, mektubu okuyan, bu sese kulak veren herkes, istediğim oğlum Yusuf Kerim'in yaşaması, onun yanında olabilmem. Tüm bunları göz önünde bulundurarak oğlum Yusuf Kerim'in yanında olabilmem için duanıza ve desteğinize ihtiyacım var.